Babamın fethettiği bu toprakları bizden geri alamayacaksın.
Devran bizim devranımız. Gayrı Osman bu obanın beyi sayılır.
Son umudumuza gideceksin. Aya Nikola'ya. Sofya Türklere karşı acil yardım istiyor de.
Mesele yaklaşan felaket. Osman'dan kurtuluruz kurtulmasına lakin Keyhatu gelecek.
Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız?
Yaşayacak. Düşmanlarıma cihanı dar edecek daha vaktim var.